Son günlerin, son ayların en çok tartışılan, konuşulan, basında da en çok yansıyan olaylarından bir tanesi otomotiv sektöründeki artan inanılmaz fiyatlar, bulunamayan otomobiller ve otomobildeki aşırı enflasyon tabiri caizse. Ve merak edilen en önemli konulardan bir tanesi bu aşırı yüksek fiyatlar ne zamana kadar devam eder? Otomotiv sektörünün sıfır ve ikinci elde ateşi ne zaman düşer? Gerçekten detaylı bir konu ama kısaca değinmek gerekirse şunları söylemek isterim. Biliyorsunuz dünya ilkbahar döneminde pandemi sürecini gördü, tanıdı. Tüm dünyayı kasıp kavurdu koronavirüs ve tabii ki otomotiv üretimi de fabrikalar bazında, üretim bazında çok büyük darbe aldı. Gerek uzak doğulu otomobil parçası üreticileri, gerekse hem uzak doğu ve Avrupa başta olmak üzere dünyanın çeşitli noktalarındaki fabrikalarda üretim durdu. Yedek parça ve sarf malzeme tedariği kesildi. Dolayısıyla burada bir darboğaz meydana gelmiş oldu. Çünkü otomotiv sektöründe her zaman kota vardır. Ülkeler, distribütörler, her ülkenin belirli bir kotası vardır her marka bazında ve ülkeler o markalarda, o firmalarda sıraya girerler. Atıyorum İngiltere'nin X markasında 10.000, Fransa'nın 5.000, İtalya'nın 7.000, Türkiye'nin 3.000, 4.000 kotası vardır. Yani sadece bir fabrikada Türkiye için üretim yapılmaz. Bunu bir söyleyelim, belirtelim. Dolayısıyla fabrikanın da belli bir kapasitesi var. Ve bu kapasitede dediğim gibi kotalar sıralamaya alınıyor. Yani Türkiye bunun en önünde de yer alabilir, en gerisinde de yer alabilir. Genellikle de istenilen sayılara bakıldığı zaman Türkiye orta veya sonlara yakın sıralarda oluyor. Tabii geçen seneden beri Türkiye'de otomotiv sektöründe göze görülür bir daralma meydana gelmişti ve otomotiv distribütörleri de özellikle ithalatçılar kotaları kısmıştı. Neden? Elde mal kalmasın, stoklarda mal kalmasın, zarara uğramayalım diye. Çünkü sene yenilendiği zaman psikolojik olarak bir eski yılın arabasını almış oluyor tüketiciler ve aslında fazla bir şey değişmese de bu psikolojik olarak satışları olumsuz etkileniyor. Kimse bir önceki yılın yıl olarak üretilmiş arabasını almak istemiyor, ne hikmetse. Bundan da dolayı zaten kısıtlı olan kotalarda iyice bir daralma meydana geldi. 1 Haziran'da normalleşme dedik ama tüm dünyada aynı şekilde olmadı ve hala koronavirüs pandemi devam ediyor. İkinci dalga beklentisi de tüm dünyada var. Bazı ülkeler bunun içerisinde, bazıları değil vesaire vesaire. Hal böyle olunca da zaten daralmış olan 0 kilometre otomobil piyasası iyice darbe yemiş oldu. İnsanlar koronavirüsün etkisiyle de hem ellerindeki Kıymetlerin, paranın değerlenmesi adına, yatırım yapabilmek adına hem de pandemi süreci ve sonrasını daha iyi görebilmek, şimdiden ellerini çabuk tutup araba alabilmek adına bir yoğun talebe girdiler. Tabii arz talep dengesi de eşit olmadığı zaman nasıl enflasyon ortaya çıkıyorsa otomobilde de enflasyon ve kıtlık başladı. Fiyatlar yükseldi. Bugün baktığınız zaman bugün sipariş vermek isteseniz mesela Ağustos'un ilk haftasındayız. Türkiye'de üretim yapan fabrikalarda yaz tatiline, bakım onarıma vesaire girdiler. Tabii Euro'nun da aşırı artışı var. Neyse o ayrı bir konu. Size tarih verilemiyor teslimat için. Belki Kasım, belki Ekim sonu, belki de Aralık. Çünkü fiyatlar Euro endeksi Türkiye'de üretiliyor da olsa o araçların parçaları yurt dışından getiriliyor, ithal ediliyor neticede. Hal böyle olunca tabii elde kalan kısıtlı stoklar da hemen tükendi ve insanlar 2-3 ay sonraya sıraya girmeye başladılar. Haziran ayında hemen davrananlar bir nebze şanslıydı. Çünkü onlar Ağustos gibi, Temmuz, Ağustos, Eylül gibi araçlarını almaya başladılar. Teslim almaya başladılar. Bu arada dövizin de Euro'nun aşırı yükselmesi ki otomobiller Euro endekslidir. Bunu hemen belirtelim. Dolara değil, görece olarak Euro'ya endekslidir. Mesela kabaca bir örnek verecek olursak 2017 yılında yine Türkiye'de üretimi yapılan bir otomobil 23.000 avrolara mal oluyordu. Ama o zamanki döviz kuru tabii 3,84 liralara yakındı. Yani o barajdaydı. Ve tabii 110 bin, 120 bin, 109 bin bandında bu arabanın bir fiyatı vardı. Bir Japon markası için konuşacak olursak. Aynı araba bugün yine gene Türkiye'de üretiliyor. Maliyet olarak 22 bin avro, 1000 avro daha düşmüş, evet. Ama gelin görün ki 8'in üstünde bir avro kuru var ve bugün bu arabanın fiyatı 180-190 bin, hatta 200 bin lirayı zorluyor. Yani burada döviz kurundaki aşırı artış var. Bu araç Türkiye'de üretiliyor olsa da altını kırmızı kalemle çiziyorum. Durum yurt dışında üretilen araçlarda da aynı, hatta daha vahim. Çünkü siz bir aracı almak için hemen kapora veriyorsunuz, aracı bağlıyorsunuz ama o aracın Türkiye'ye geldiğinde karayoluyla veya deniz yoluyla oluyor bu genellikle ve 2-3 haftayı süren bir yolculukla geliyorlar. Almanya'da üretilen bir otomobil işte Kuzey Denizi'nden yola çıkıyor. Hemen Avrupa'nın dışından, okyanustan Akdeniz'e giriyor. Türkiye'ye geliyor, gümrükleniyor. Türkiye'ye girdiği zamanki döviz kuru esas oluyor. Yani siz arabanın kaporasını verip aldığınız zaman atıyorum aracın döviz karşılığındaki Türk lirası karşı 150 bin liraysa dövizdeki artışa paralel olarak belki araç Türkiye'ye geldiğinde 160 bin, 165 bin, 170 bin lira olacak. İşte insanlar bunu da bildikleri için ellerini bir an önce çabuk tutmak istediler. Eylül ayında okulların açılması var. İnsanlar artık toplu taşıma kullanmıyor. Bireyselleşme, sosyal mesafe ön planda.
Arabasını değiştirmek isteyenler, evine ikinci araba almak isteyenler veya hiç arabası olmayıp da bu süreçte çoluğunu çocuğunu eşini toplu taşıma vermek istemeyenler de araç almak için yığıldılar. Hal böyle olunca sıfırda araç kalmadı. Peki ikinci elde fiyatlar neden yükseldi? İşte bu artışa paralel olarak bu bir tahterevalli gibi düşünün. Sıfırla ikinci el aslında birbirine bağlantılı. Çünkü ikinci el otomobilde sıfır otomobilin kaynaklarından besleniyor. Bir dere gibi, bir nehir gibi düşünün. Sıfır otomobile arz azalınca, yani piyasaya araç girmeyince, insanlar takası araç getirmeyince, yeni araç alamayınca, filolardan araç gelmeyince ikinci ele de, ikinci el havuzuna da araç gelmiyor. Dolayısıyla ikinci elde fiyatlar da artıyor. Bu birinci neden. İkinci neden, insanlar 0 kilometre araç bulamadıkları için 3-5 ay beklemek yerine hem de ekonomik olarak zarara uğrama kaygısından dolayı hemen ellerini çabuk tutup şu anda piyasada olan birkaç bin kilometrede kullanılmış aynı kafalarındaki araçların ikinci eline yöneliyorlar. Hal böyle olunca da işte hep bütün haberlerde izlediğiniz sıfırından pahalı ikinci el muhabbetine giriyoruz. Dediğim gibi insanlar mesela bir Alman markasında, isim vermeyeceğim, sıfır bir araç markası bu. Bir modeline 2021 Mart için teslimat söyleniyor değerli takipçilerimiz. 2021 Mart, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Yani 8, 7, 8 ay sonraya bir sıfır araba almak mı, yoksa o aracın az kullanılmışı bir eski yılını almak mı? İnsanlar tabii bu noktada serbest piyasa ekonomisi eskiye yönelmeyi tercih ediyorlar. O aradaki bekleme süresini ve olası ekonomik kaybı da göz önünde bulundurarak. Hal böyle olunca da işte azın fiyatı yükseliyor. Az bulunan şey her zaman değerli olur. İkinci eldeki fiyat artışının ikinci nedeni de bu. Üçüncü neden, özellikle galeri dediğimiz ikinci el alım satımı yapan firmalar veya ikinci el operasyonu olan sıfır bayilerde aynı zamanda araba sattığı gibi araba alıcısı. Sattıkları aracın yerine yeni araç almak istiyorlar ama sattıkları aracın fiyatından yeni araç alamıyorlar. Yani bir aracı size 150 bin liraya sattılar. Aynı aracın yerini doldurmaları lazım. Boşluk var. Ama 150 bin liraya o aracı bulamıyorlar. Daha fazlaya buluyorlar. Dolayısıyla onlar da sattıkları aracın daha uygununu bulamadıkları için ellerini daha sıkı tutuyorlar. Daha kontrollü davranıyorlar ve piyasaya daha az araç sunuyorlar veya sunmuyorlar, bekliyorlar. İşte bu durumda otomobilin enflasyonunu, yani ikinci el ve sıfır fiyatlarını arttırıyor. Peki bu süreç ne zamana kadar biter? ÖTV indirim beklentisi var ancak görünen tablo o ki Gayet satışlar olanlar için iyi gitti. ÖTV beklentisi sektör temsilcileri tarafından öngörülmüyor. Böyle bir beklenti yok. Olur mu olmaz mı bilemeyiz. Olursa da yıl sonuna doğru olur ama şu anki projeksiyonda Eylül ayının da yaklaştığını, tatilin bitip insanların şehre döndüğünü, okulların da açılma durumunun olduğunu gözükürsek ve piyasada az araç olduğunu düşünürsek bu darboğaz daha da yükselecek ve ikinci elin fiyatı tıpkı altında olduğu gibi daha da yükselecek. Bu süreçte insanların yarısından fazlası da yatırım amaçlı aldılar. Bugün döviz, altın borsadan daha faydalı bir enstrümana dönüştü. İkinci el otomotiv veya sıfır otomotiv. Bu beklentileri de üst üste koyduğumuz zaman sektör temsilcilerinin de söylediği gibi ikinci elde birkaç ay daha bu yükseliş trend devam edecek gibi gözüküyor maalesef. Bu trend durduğu zaman da düşmez, stabil seyreder diyorlar. Yani yılbaşını işaret ediyor tüm otoriteler. O yüzden siz siz olun. Nakitiniz varsa ve otomobil alma düşünceniz varsa elinizi bir an önce tutun diyoruz değerli takipçilerimiz. Sıfır almak isteyenler zaten denemişlerdi, bulamıyorlardır. Adeta bayileri de dibi sıyrıldı. Hiç araç yok, test araçları bile yok. Ne zaman geleceği belli değil. Euro'daki dalgalanma yükselişle devam ediyor. Sıfır otomobildeki yokluk da devam edecek gibi gözüküyor. Dolayısıyla ikinci eldeki arzın düşüklüğünden dolayı, talebin de yüksekliğinden dolayı ikinci el fiyatları da yüksek gibi gözüküyor.